Allahü Teala Bakara suresinin 5. ayetinde efendimize hitaben şöyle buyurmaktadır. Sen inkâr edenleri korkutsan da korkutmasan da birdir. Onlar iman etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Ve gözlerinde de bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. Bu ayet-i kerimeyi sathi bir anlayışla ele alan bazı kimseler, Allah bu kişilerin kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş, gözlerine de perde çekmiştir. Bunlar nasıl iman ve ibadet etsinler? Hakikatleri nasıl görsünler ve nasıl işitsinler demektedirler. Halbuki meseleyi Allah'ın ezeliyeti ve ilmin maluma tabi olması kaidesi çerçevesinde ele alan bir insan için böyle bir iddia çok yersizdir. Evvela ayet-i kerimenin ifadesinde inkâr etme fiili insanlara, mühürleme ve perde çekme fiilleri ise Allah'a hamledilmiştir. Demek insan inkârı kendi tercih etmekte ve bunda ısrar etmekte. Bunun neticesi olarak da Allah kalbini mühürlemektedir. İman etmezler manasını ifade eden la yu'minundan sonra mühürlendi manasını ifade eden hateme tabirinin gelmesi mühürlenmenin sebebini açıkça göstermektedir. Yani onlar iman etmediler ve kalplerinin mühürlenmesiyle cezalandırıldılar. Bilindiği gibi ihtiyari fiillerde Cenab-ı Hakk'ın külli iradesi kulun cüz'i iradesine tabidir. Yani kul neyin yaratılmasını isterse Allah onu yaratır. Burada da inkâra insanlar sapmakta, inkârlarının bir neticesi olarak da kalplerini ve kulaklarını Allah mühürlemektedir.
Bu hakikati şu misal ile anlayabiliriz. Belediye zabıtalarının fırınları teftiş ettiğini ve fırınların sağlıklı üretim yapıp yapmadıklarını kontrol ettiklerini farz ediyoruz. Zabıtalar birçok temiz ve kanunlara uygun üretim yapan fırını gezdikten sonra son derece pis, içinde böceklerin yuva yaptığı ve son derece sağlıksız koşullarda üretim yapan bir fırına girmiş olsunlar. Belediye memurlarının burada yapacağı iş, üretim yapmaya elverişli olmayan bu fırını kapatmak ve mühürlemektir. Acaba zabıtalar fırını mühürlediğinde fırın sahibi diyebilir mi ki fırınımı zabıtalar mühürledi, ekmek çıkaramama suçum onlara aittir? Elbette diyemez. Evet, fırını zabıtalar mühürlemiştir. Bu doğrudur. Ancak fırının mühürlenmesine sebep olacak işleri kendisi işlemiştir. Fırınını temizlememiş ve sağlık şartlarını yerine getirmemiştir. Yani zabıtaların mühürleme fiili fırıncının kötü ahlakına bağlıdır. Eğer fırıncı dükkânını temiz tutsaydı bu mühürleme olmayacaktı. Zaten zabıtaların da fırıncılara bir garezi yok. Zira birçok fırın mühürlenmemiş bir şekilde işlerini yapmaktadır. Peki bu mühür kalkar mı? Elbette kalkar. Eğer fırıncı hatasını anlayıp fırınının mühürlenmesine sebep olan şeyleri yok ederse mühür kırılır ve fırın tekrar çalışmaya başlar. Sözün özü, fırını her ne kadar zabıtalar mühürlemiş olsa da suçlu ve sorumlu fırıncıdır. Aynen bunun gibi fırıncı hükmünde olan insan da fırını olan kalbini küfür, şirk, günah, isyan gibi kirlerden temizlemediği takdirde Allah onun fırınını yani kalbini mühürleyecektir. Ve mühürlenmiş bir fırından ekmeklerin çıkamayacağı gibi mühürlenmiş bir kalpten de iman, muhabbet, marifet gibi olgular çıkamaz.
Eğer kul kendi hatasını anlayıp af ve nedamet dileyip kalp fırınını temizlemeye çalışırsa bu sefer mühürler kırılır ve artık o kalp imanın, muhabbetin ve marifetin menbaı olur. Nitekim Allahü Teala Kehf suresinin 55. ayetinde şöyle buyurmuştur. Kendilerine hidayet geldikten sonra onları imandan ve Rablerine karşı af dilemekten hiçbir şey men etmedi. Cenab-ı Hakk'ın insanın nefsinde ve kainatta sergilediği nihayetsiz lütuf ve ihsanları imanın nuru ile görülür. Başta küfür olmak üzere günahlar ve isyanlar bu seyre perde olurlar. İnsan günah ve isyana devam ettikçe Rabbi ile arasındaki perdeler kalınlaşır. Bir insan işlediği günahlara tövbe ederek mahcubiyetini huzura çevirmediği takdirde nefsinin hükmetmesiyle kalbine iman nuru yerine gurur, riya, şehvet ve en nihayette küfür yerleşir. Bu hal ise onun kör olmasına ve netice olarak kalbinin mühürlenmesine yol açar. Yoksa Allahü Teala iman ve salih amel üzere bulunan bir insanın kalbini mühürlemez. Demek küfür yolunda yürüyen kimseler kainatta Allah'ın varlığına, birliğine, rahmet ve keremine şehadet eden sayısız delilleri okumamakla ve nihayetsiz sedaları işitmemekle kalplerinin ve kulaklarının mühürlenmesine ve gözlerine perde çekilmesine kendileri sebep olurlar.